Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte FNAF Coop oynayacağız Roblox'ta. Roblox'ta FNAF oynayacağız. Aa, Golden Freddy. Aa, Golden Freddy. Freddy seni seviyorum. Bam. Ice Team'i de aldım tabii ki de. Peace. Ya. <laughs> İyi atmosfer. <laughs> Yok iyi. Şey. Hadi oynayalım. Bilgisayarda oynuyorum tabii ki de. Password nedir? Domomeno hokoro boko domomeno. Selam aleyküm aleyküm selam selam. Selamlar. Haba karapa. Haba karapa. Haba. Abi kendim server'ımı yapacağım ya. Du du du. Du du du. Du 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 du. O nedir lan? Abi o gözleri görüyorsanız like atıp abone olun. Orada bu bütün FNAF oyunlarını barındırıyor. Yani ne demek bu biliyor musunuz? Ya neredeyse gerçek FNAF bu. Tek tek oynayacağız. Şaka şaka, FNAF 4'ten başlayarak ilerleyeceğiz. Dir. İlk FNAF 4'ü mü oynasam? Hadi o ah. Ready'yim ben. Fortnite. Ya Fortnite'da da ready'ye basıyorsun. 5 saat bekliyorsun, ışınlanıyorsun. Ama bunda ready var. Ama 30 şaka şaka 10 saniye bekliyorsun. Tuk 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 tuk. No. Help me. Domonemo. Bugün gece 1. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Saat 12. Gece gardiyanı mı? Burada biz çocuk oluyorduk yani. Haydi lan. Lanet katiller seni eve kadar takip etti. Shut your mouth up. Gerçekte FNAF hikayesi öyle değil. Fredbear'ın ısırığından sonra. Lan bu nasıl?
Bam. Foxy'nin hop yüz ya kapat. Kapat. Open up. Kapat. Neden burası çok karanlıklaşmaya başladı? 1, 2, 3, 4, 5. Kapat. Foxy. Kapat. Hop. Aç kapıyı. 1, 2, 3, 4, 5. Lan aç şu kapıyı. FNAF 4'te daha kolay kapıyı açıp kapatıyorsun. Hop Foxy, Foxy, Foxy. Kapat. Ulan tıklama şeyi. Selam. Tamam. Abi burası çok karanlık olmaya başladı. Aç lan şu kapıyı. O ne? Orada bir şey gördüm. Aa. Kapat. Ulan çok huzurlu gidiyoruz ya. Hop. Boş. Freddles'lara baktık. Yok. Freddles'lar ağla. Kapat kapıyı. Stresliyim. Lan saat daha hala 12 mi? Lan ben ne yapıyorum 5 saattir? Abi yürü. Hayır, yürümek istemiyorum. Hayır. Hayır. Çok korkuyorum ben. <laughs> Kapıyı aç lan. Bakamadım, affedersiniz. Close the door. Işık yok, kapat. Git şuraya. Riddles'lardan bir sinyal yok. Lan bu oyunda FNAF'tan daha özgür hissediyorum. Yürüyebiliyorsun ya. Glitch Attraction. <laughs> Glitch Attraction'da da böyle yürüyebiliyordum. Security Breach'te de yürüyebiliyordum. Sister Location'da da yürüyebiliyordum ama çoğu zaman yürüyemiyordum.
Sister Location'da da iyi bir oyun hani. O bahsettiğim oyunlar FNAF'ın en iyi, en sevilen oyunlardan biri olabilir. Ama benim çok çok sevdiğim oyunlar. Çünkü aşırı fazla korku yayıyor. Ayrıca Great Attraction ve FNAF 4. Ha, ben FNAF 4 çok severim abi. FNAF 4'te aşırı büyük bir aksiyon var. Ve saat hala 12. Ben bu saati kıracağım yakında. Doğru saati şey yapıyor gibi gelmedi bana. Kapat. Merhaba. Lan aç lan şu kapıyı. Boş. Lan biri beni itiyor. Ha, yardım edin. Lan. Ne oluyor lan? Ha. İçeri sokun. Abi bu oyunda kapat kapıyı, gir içeri ve patlıcan ye. Selam. Öl. Freddles'lar yok. Sinyal yok Freddles'lardan. Kapat kapıyı. Kapat kapıyı. Light. Foxy'ye bakmadık. Foxy. Ben de animatronikler 5 saniyede bir geliyor sanıyorum. Selam. Abi kapıyı kapatma tuşuymuş. Kapat kapıyı. Freddles'lar yok. Zaten ben neden Freddles'lara bakıyorsam yatakta görünüyor. İlla ışık açmamıza gerekmiyor. Sen... Hay ben... Kapat. Hala saat 12 ise... Tamam. Birinci saatimize vardık. Happy happy happy. Ulan bu oyun çok stres veriyor. Sonra FNAF 1'e geçeceğiz. FNAF 3'e geçeceğiz. FNAF 3 nasıl olduğunu merak ediyorum. FNAF 3 sevmiyorum ama belki daha eğlenceli olur Roblox'ta. <laughs> Şaka yapıyorum ya. Ah, şaka değil. Daha eğlenceli olacağını düşünüyorum. Close the door.
Dan da da dam. Bu arada çoğu böyle artık şu FNAF Coop adlı bu serimizi bilgisayarımdan çekeceğim. Garna. Lan. Birden ışık kapanınca bir insan korkuyor ya. Freddles mı vardı orada yoksa? Abi. Lan. Ürperticisin. Hayır. Hayır. Kapat kapıyı. Phew. Aa, da ya abi hayır ya. Ha. Açın lan şu kapıyı. Oo. Yeah. Allah kurtardı. Hop. Hop. Ben Foxy'ye çok bakacak mıyım acaba? Kapat kapıyı. Aç kapıyı gir. Ay tövbe ben. Kapat kapıyı. Ah. Işığım gitti. Selam. O selam. Bonnie'yi gördük. Koş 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 koş. Aa, Bonnie kardeş. Alo, selam. Hayat nasıl gidiyor? Kapat. 1, 2, 3, 4, 5. Lan ne yapıyorsun orada ya? Aa, Freddy, Freddy, Freddy. Burası. Işık yok. Şu an çok fazla stres aldım. Foxy'ye bakmayı unuttuk. Kapat, close it. Freddles yok. Işık. Bir de sen eksiktin. Freddles'lar artık çıkmaya başladıysa Freddy de gelmeye başlayacaktır. Kapat. Abi bütün kapıları kapatıp AFK.
Ah, selamünaleyküm birader. Kapat kapıyı. Sen varsın. Affedersin, selam. Hayat nasıl gidiyor canım? Close the door. Ha, korkuyorum. Foxy. Boş. Saat kaç? 2 yok 3. 3. 3. Abi şimdi <laughs> geleceğimde FNAF 4 oynamayacağımın sebebi. Abi FNAF 4 bir daha oynamay. Selamünaleyküm birader. O neydi abi? Name Bercocu 11. Role Night Guard, Status Dead. Last seen saat 3'te göründüm. Employee pay 0. Rating B. Eyvallah. O ne abi? Abi gerçekten çok korkutucu. Never judge by book by its cover. Tekrar FNAF 4'e girirsem ben artık. Selam. Abi ya. <laughs> Tekrar selam kendime. FNAF 1 istiyorum. O piti piti yapacağım. FNAF 4'te asla seçmeyeceğim. FNAF 1 mi FNAF 2 mi? FNAF 1. Gece 1. Gece 6'da ne kadar zor olur bu oyun ya. Kapat. Tap. Tap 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 bam tam. FNAF Coop FNAF 1. FNAF 1. Five Nights at Freddy's'i seviyorsanız ve hikayesini duyduysanız abone olun. Siz evet. Evet siz. Siz.
Saat 12. Gece 1. Gece Guardian. Cutscene'i geç yani. Aa, Space'e geçiyoruz. Selam birader. Bir dakika arkadaşlar, geliyorum. Pat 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 pat. Selam, ben Las ha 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 bim. Sadece Şilas. Şifre koşmuyor. Püh, ben şu oyununuz. Selam aleyküm. Selam aleyküm. Buna dokunabiliyor muyum? Meow. Freddy'nin burnuna dokunma şeyi. Çok komik ya. O ne abi? Çocukları iyi etki. Selam abi. Sen de varsın. Seni unutmayacağız. Bahaha bahaha. Selamlar. Aa. Telefon. Kapat telefonu. Cameo. Domeno. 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 Boş. Kapatıyor mu acaba? Bakacağım. Hakikaten kapatıyormuş yani. Kitchen key. Mutfak anahtarı, temizlikçinin o işi. Temizlikçi mi? Şamina mina a. Someone is already using cameras. Bunu duyunca ben du du du. Foxy selam. Kamera C1'de. Hon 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 hon. Cam zero. Kamera. Çık.
It's raining tacos. Aa, gezebiliyorum. Selamünaleyküm birader. Ben gidiyorum. Uy. <laughs> Gerçek. Abi saat 1 ve gücümüz 86. Buraya bakacağım. Biraz baktım. Foxy'nin yerine de bakacağım. Foxy şu an rahat bırakın beni diyor. Tamam, seni yani utangaçlığını Foxy bir bıraksın. Abi kameralarda çok belli. Şaka şaka belli bak nerede. Bayağı belli. It is me. Selam. Meow meow meow. Meow meow. Freddy. Ulan Freddy abi ya. Abi anlaşabiliriz ya. Saat kaç? Saat. FNAF 4'te saat daha yavaş geçiyor. Bunu öğrendim. 1C Foxy'de Foxy hala utangaçlığını. Burası sahne, burası Foxy. Sahne Foxy. Sahne Foxy'si. Abi yani güç 1. Şimdi onu gel. Bonnie yok, Bonnie yok, Bonnie yok. Hayır. Abi neredesin? Aa, Chica da çıktı. Abi her an bir saldırı yapabilirler. Şu an gece 2 oldu. Şu an Chica'yı göremiyorum. Bu iyi bir şey değil gibi. Kameralar. Chica da çıkmış. Let's party. Yok. FNAF 1 daha sıkıcı.
Otur. Ne oluyor? Kan. Freddy çıktıysa. Oh Freddy. Freddy sen kal orada. Uslu bir çocuk koy. Bonnie. 3 ve 62. Freddy giderse bu arada biz. Dururururu. Bu arada şu an ben Chica'yı göremiyorum. Bu iyi bir şey geliyor mu? Ha. Sü. Freddy yaşa orada. Kamera 1B'de olabilirler. Çık kameradan. Çık sağa sola. Hop. Boş şu an. Hon hon hon. Freddy. Ulan biraz ışık verin şu kameralara ya. Cam 6 disabled. Aa, Chica geliyor. Chica yürüyor az önce. Yürü abi. İstediğin gibi yürü. Umurumda değil. Şaka şaka, çok gerçekten çok umurumda. Rules for safety. Exit. Onu. Chica gelmiş. Bonnie de gelmiş. Abi hangi birinize? Saat 4 ve 45 şarjımız var. Ha. Bu oyunda iyi bir taktik var. Işıkları kullanmanıza gerek yok ya. Böyle bakabiliyorsunuz. <laughs> Işık. En azından animasyon yapmışlar ya. Aa. Git. Git. Lan gel. Lan. Ne oluyor abi?
Chica'yla göz teması. Gerçekten göz teması kuruyorum. Çıkmayı düşünüyorsan. Ne oluyor lan? Chica, Chica, Chica. Kapat. Bu kapı artık güvenli. Abi yaşayacağım. Vay. Gider misin abi? Gitmiş misin? Gitmişsin, tamam, aferin. Selam abi. Dur, Foxy'ye bakmadım. Foxy uyuyor herhalde. Twinkle twinkle. Selamünaleyküm abi. Kal istersen hayatın sonuna kadar orada. Abi tövbe ben senin. Dur, bu kapıya hiç bakmadık. Yes be. Abi yani ben geldim. Abi ama hiç kimse. Sen hayır ya. Lan nereye gidiyorsun lan? Animatronik nerede? Bir özgür. Abi Foxy, neden Foxy? Sen niye hareket ediyorsun ya? Chica'yı falan da zor durduruyor. Sen niye yani? Ne zahmet ediyorsun ya? Biz şimdilik Foxy'ye bakalım. Yes ama ha ha ha. Abi bu hiç iyi değil. Bu geceyi atlatamayacağız. Bunu biliyorum. Neyse. Abi çok normalsiniz. Ha şimdi özgür özgür dolanacağım. Yeah. Selam abi. Hayat nasıl gidiyor kankam Foxy? <laughs> Foxy, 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 Foxy. Videomuzu bitiremiyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın ve bay bay.